Herkese yeni bir videodan selamlar dostlarım. Ben Sefa. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugünkü videomuzda şöyle kuşlarımızın genel durumunu sizlere göstereceğiz. Bunun haricinde başlıktan da anlayacağınız üzere T K F ile alakalı bir açıklama yapacağız. Yarışmalarla alakalı ön bilgiler vereceğiz ve bileziklerimizi sizlere tanıtacağız. Bilezik nedir, niçin takılır, onunla ilgili bilmeyen dostlarımıza bilgi vermeye çalışacağız. Nacizane kendi tecrübelerimizi aktaracağız. Değerli dostlar, biliyorsunuz yeni sezon başladı. Yeni mahsuller gelmeye başladı. Belçika Vasenyem, Belçika King Yem'in yeni mahsulleri stoklarımıza girdi. Tanoğlu Daldarı, Tanoğlu Aktarı, Tanoğlu Karışık, Tanoğlu Yulaf hepsi yine stoklarımıza girdi. Tüm ürünlerimizi sipariş vermek için WhatsApp mağazamızdan sepet oluşturup sipariş verebilirsiniz. Bunu da belirtelim. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Dostlar, öncelikle T K F nedir? Aslında T K F'nin açılımı T K K F. üç tane K var. Bu üç tane K Türkiye Kanarya ve Kafes Kuşları Federasyonu. Biz kuşlarımızı bir federasyon çatısı altında üretiyoruz ve bu federasyon çatısının altında dernekler var arkadaşlar. Birçok dernek var. Tüm şehirlerde dernekler var. Hatta birkaç dernek bile bulunabiliyor bazı büyük illerde. Ve üreticiler var arkadaşlar. Öncelikle bir üretici olarak sizler bir derneğe üye oluyorsunuz. Zaten derneğe üye olunca federasyona da bağlantı kurmuş oluyorsunuz. Şunu belirteceğim. Bunu bir futbol takımı gibi düşünün. Bu futbol takımında siz bir oyuncusunuz ve bu oyuncular bir takımda olmadığı sürece bir şey anlam ifade etmiyor. Derneğe o yüzden üye olmanız gerekiyor ki federasyonun düzenlemiş olduğu yarışmalar ve etkinliklere derneğinizin çatısı altında girebilir veya katılabilirsiniz dostlar. Şöyle hemen izah edelim. Dostlar, zaten yorumlarda da bana sıkça e, hani soru geliyor. Bu S E bin üç yüz otuz üç ne? Arkadaşlar, bu S E Sefa Erdoğan'ın baş harfleri. Sefa Erdoğan S E. bin üç yüz otuz üç de benim Kıvgader Derneği'ne İstanbul'da Selahattin Güçlü abimizin e, başkanlığı doğrultusunda Kıvgader Derneğimizin e, bana ait olan üye numarası. Sefa Erdoğan bin üç yüz otuz üç. Bu benim Yaklaşık iki sezondur böyle ismime ithafen kullanmış olduğum bir kod arkadaşlar. Burada da bileziğimizin adet sayısı yazıyor. Bu yıl, her yıl daha doğrusu renkli bileziklerimiz oluyor farklı renklerde. altı tane renk var arkadaşlar. Bu renk şu anda iki bin yirmi beş yılında kullanılıyor ve tekrar iki bin otuz bir yılında tekrar kullanılacak. Bu şekilde bir sistem var federasyon tarafından ve T K F bilezikleri şöyle yakından göstermeye çalışalım. Şurada bir yerde yazıyordur mutlaka. Bakın aynen. Şurada T K F yazısını göreceksiniz. T K F dediğim gibi Türkiye Kafes Kuşları Federasyonu. Şurayı tekrar bir düzeltelim. yirmi altı A iki bin yirmi altı yılının, az önce bir hani yanlış hesaplama yaptık. Biz şu an iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonundayız. iki bin otuz iki yılında tekrar yeşile döneceğiz. Onu düzeltelim. Ee, şöyle tekrar gösterelim. yirmi altı A bu iki bin yirmi altı yılının A harfi de kodu arkadaşlar. Burada yüz otuz iki kuş sayısının adeti. Mesela biz üç yüz tane sipariş verdik. Ve burada bin üç yüz otuz üç benim üye numaram. Ve burada da otuz dört P. otuz dört P de arkadaşlar az önce bahsettiğim Kıvgader Derneği'nin kod numarası otuz dört P. Şimdi bunları tanıttık. Bu iki bin yüz seksen de arkadaşlar benim eşimin, e, bilezik numarası. O da üye. Yerli kuşlarımıza biz, e, eşimin adına ait bilezikleri takıyoruz. Showjumbo muhabbet kuşlarımıza da kendi bileziğimizi takıyoruz. Showjumbo muhabbet kuşlarımızın ayağına bir de yanına Tarım ve Orman Bakanlığı'na ait düzenlemiş olduğumuz bizim ruhsat numaramız olan sıfır altı E V sıfır sekiz yüz seksen sekiz kod numarasını da takıyoruz. Çift bilezik takıyorum ben. Bilginiz olsun dostlar. Şimdi şuna geleceğim. Biz, e, biliyorsunuz arkadaşlar artık bir sınava girdik ve hakem olduk. Bu hakemlikte artık sizleri yarışmalara teşvik etmek isteyeceğiz ki güzel kuşlar gelsin ve biz de o kuşları puanlayalım. Ne kadar güzel kuş gelirse bizim için o kadar iyi olur, daha zevkli olur diye düşünüyoruz. Geçtiğimiz yıl, e, güzel güzel kuşlar götürdüm ve çok şükür Ee, başarılar elde ettik arkadaşlar. Şurada zaten çoğunu göreceksiniz. Manisa ve Ankara'da. Şimdi dostlar yarışmalar başlıyor. dört Ekim'de iki ila dört Ekim arasında Ankara Sincan'da fuar alanımızda yarışmamız başlıyor. Ondan sonrasında yirmi iki yirmi altı Ekim arasında Aydın'da devam ediyor. Sonrasında Kasım ayında Manisa'da olacak ve en son Bursa'da final yarışması olacak. Toplamda dört adet yarışma oluyor. Siz bu yarışmalara nasıl katılabilirsiniz? Değerli dostlar, yarışmalara katılabilmeniz için federasyonumuzun çatısı altında derneğimizin evinde bu şekilde üye olup kuşlarınıza o bilezikleri takmanız gerekiyor. İsme ait olan bileziklerle yarışmalara katılamazsınız. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonundaki yarışmaya iki bin yirmi altı bilezikli kuş sokamazsınız. iki bin yirmi beşli veya iki bin yirmi dörtlü kuşlarla yarışmanız gerekiyor. Bunlar olmadan yarışmaya katılamazsınız. Başkasının ismine ait olan bilezikle yarışamazsınız. Bir şekilde yarışırsınız. Başkası sizin adınıza kayıt açtırması gerekiyor. Ödülleri, başarıları onun adına alırsınız. Yani sizin hiçbir şekilde adınız geçmez. Onu da belirteyim. Yarışmalar neden önemli? Arkadaşlar yarışma bir adı üstünde boy gösterme yeridir. Herkes oraya katılamaz. Cesaret ister. Yürek ister diyelim. O yüzden yarışmalarda kendinizi gösterin. Başarılarınızı ispatlayın. Ben buradayım mesajını verin arkadaşlar. O yüzden yarışmalara katılmanızı tavsiye ediyorum. Bugün kuşları tembihledim. Sağ olsunlar size sesimin daha iyi gitmesi için susuyorlar. Bunun nedeni arkadaşlar motorumuzun kapalı olması. Kuşlarımız sese duyarlı olduğu için motoru açsam birazdan buradan bağırtı çağırtı başlar. Bir de bunun dışında çoğu kuşlarımız yumurtalı arkadaşlar. Şöyle hatta sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Şuraya yapıştırmadım. yirmi yedi. Buranın da yumurtası var arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Buranın da yumurtası var. yirmi yedi. on iki de burası arkadaşlar. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yani toplamda otuz dokuz takımımız yumurtalı. Çok şükür. Rabbim hepimize bol bereket versin. otuz dokuz takım. Bizim burada toplamda kırk sekiz box'ımız var arkadaşlar. Yani bir dokuz takımımız şu anda tembellik yapıyor. Bunun da sebepleriyle alakalı şöyle kısaca izah edeyim. Genel olarak başarılı bir atmosfer var. Fakat üremeyenlerde sorun aramıyoruz. Neden aramıyoruz? Çünkü bu kuşumuz daha kız dişi. Buradaki kuşumuz bakın kız dişi ama şu anda yuvada, ortalıkta yok. Yine aynı şekilde otuz dokuz dedik, burayı kırka çıkartıyorum. Bakın onu da unuttum. Şuradan hemen bu kızımız da yumurtada yatıyor. Yazmayı unutmuşuz. kırk yani sekiz takım şu anda çalışmıyor. Burası mesela biraz nazlı, eş tutmadı. Bakın ayrı ayrı yerlerde takılıyorlar. Burası harika eş oldular. Belki bir önceki videomuzdan hatırlarsınız. Çok güzel eş oldular. Sadece zaman var. Yine yumurtası olmayan kim var? Burası doldu tamamen. Burası. Burada yeni eş dedim arkadaşlar. Burada da e, yaklaşık bir hafta falan oldu. Eş tuttular. Dişi de yuvayla ilgili bakın oralarda. Yine burada yumurtası olmayan bakıyorum. Burası arkadaşlar. Burada yumurtladı. Çok özür dilerim. Sayı kırk bir oldu. Onu da göstereyim şöyle size. Bakın. Burayı da yazmadık. kırk bir oldu. Ee, burada da şurası da yeni eşleme arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yanlışlık olmasın. Yani kırk sekiz takımda kırk bir göz yumurtlamış. Bu büyük bir başarı arkadaşlar. Yani güzel bir başarı. Allah nasip ederse içindeki yavrular da çıktığında başarımızı üstüne tasdiklemiş olacağız. Sayımız önemli. Dostlar, konuyu bağlayacak olursak kuşlarımızın sesinin kısıklığı işte bu saydığımız yuvalıkların e, adet sayısının fazla olmasından, ayrıca dediğim gibi motorumuzla alakalı dostlar. Gelelim tekrar bilezik konusuna. Burayı da bağlayalım. Kesinlikle T K F'ye Üye olmanız gerekiyor yarışmalara katılabilmek için veya bir resmiyet çatısı altına girebilmek için arkadaşlar. T K F'nin size faydası, örnek veriyorum, siz hobi amaçlı bir üretimhane kurdunuz. Orada kimseyi rahatsız etmediğiniz sürece T K F'nin de çatısı altında olduğunuz zaman bir şikayet olduğunda öncelikle gelirler, bakarlar, işte ben burada yarışma amaçlı kuş üretiyorum gibisinden orada bir karşılık verirsiniz de oradaki memurun inisiyatifine göre bir durum ortaya çıkabilir. Ama rahatsız ediyorsanız insanları, sürekli bir şikayet varsa, kokudur, işte gürültüdür, gece geç saatlerde işte sestir vesaire. Bu durumlarda affetmiyorlar arkadaşlar. İsterseniz T K F değil, Amerika'ya üye olun, hiç önemi yok. Sadece ruhsatlı bir üretimhaneyseniz size zaten ruhsat verilmiş. Bunda bile hani bazı kriterler önemsizleşiyor ama çok önemli kriterler var. Onlar da ayrı mevzuat. Buna hiç girmeyelim. Bu resmiyetler için geçerli. Zaten ülkemizde de resmi üretim yapan e, muhabbet kuşu olarak ben varım. İşte kanarya, saka, işte papağan gibi gruplarla üretim yapan da taş çatlasın on on beş tane üretimhane var. Bilginiz olsun. Son olarak şunu da belirteceğim. Üremeyen kuşlara ne yapacağız? Arkadaşlar dedim ya, burayı yeni eşledik. Bunlar birbirleriyle oynuyorlar şu an. Üremeyen kuşlar arkadaşlar, hani bunlar ürüyorken bunlar neden üremiyor? Bir sorun algılamayacağız. Örnek veriyorum, ilk yapacağımız şey bunları şöyle bir iki gün ayırmak olacak birbirinden. İki gün sonra tekrar aynı eşleri atmak olacak. Bu süreçte bir üç gün arka arkaya Fertivit vermenizi veya E elli Taubenfit vermenizi tavsiye ederim. Baktınız yine bir hafta on gün geçti, hala bir ses seda yok veya işte dişi yuvaya hiç yaklaşmıyor. O zaman arkadaşlar erkek kuşunuzu kafeste bir hafta tek tutun. Varsa elinizde farklı bir dişi kullanın, zaman kaybetmemek adına. Ama yineliyorum, burada eş tutmayan kuş yok arkadaşlar. Hepsi eş tutmuş durumda. Ee, az önce saydık, kırk bir takımımız yumurtada, kırk sekizde kırk bir. Bu da büyük bir başarı arkadaşlar. Yani dörtte üç bir başarı var diyebiliriz. Hatta dörtte üçten fazla, dörtte üç nokta üç diyebiliriz. dörtte dört değilse de. Bilginiz olsun dostlar. Yarışma ile alakalı tekrar hemen bilgi veriyorum. iki Ekim dört Ekim arası Perşembe günü kuşlar yarışma salonuna gönderiliyor. Cuma günü hakemler kuşları değerlendiriyor. Cumartesi pazar üç dört Ekim'de Tam hatırlamıyorum da öyle denk geliyordur. üç dört Ekim'de halka açılıyor. Saat on ila akşam altı arasında ailenizle birlikte cüzi bir giriş ücretiyle oradaki tüm kuşları seyredebiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz. üç dört Ekim'de Ankara Sincan'da Fatih Metro İstasyonu'nun hemen yanı başında, bilginiz olsun, eski Fatih Devlet Hastanesi diye de bilinir. Onun karşısındaki fuar alanında yarışma başlayacak. Bir sonraki yarışmamız Aydın'da olacak. Ondan sonra Manisa, ondan sonra da Bursa'da final olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.